Kıymetli takipçilerimiz, herkese merhaba. İnşallah iyisinizdir. Bugün Korucuk'tayız. Çok satan kreasyonumuz, en çok satan kreasyonumuz modern serisiyle sizlerle birlikte olacağız. Ürünümüz aslında standart boyu bu şekilde ama arzu edilirse tavana kadar uzanan opsiyonlar seçilebilir. Ev sahibimiz kızlarıyla beraber o şekilde tercih ettiler. Ürünümüzü biliyorsunuz zaten Senosan çizilmez kapaklarıyla ön plana çıkan bir ürün. Bir de opsiyon tercihleri var. İki tane multimek kapak sistemi ve çekmeceyi projede karşılıklı onaylayarak genişletmek suretiyle bir havada burada kattık. Bakın şöyle göstereyim size. Altta büyük kepçelik, üstte de gizli kaşıklık. Çekmecelerimizi tekrar anlatıyorum. Ee, sonuna kadar açılır. Tamamı açılan şekildedir. Kaşıklığımız da gizlidir. Kenarlarda bir aksesuar barındırmaz ve ittirdiğiniz zaman gördüğünüz gibi yavaşça yağ gibi akar ve yerine yerleşir. E, çift açılım diye geçer. Görüyorsunuz burada da erzak dolabı, saklama kapları vesaire e, çeşit çeşit dizilmiş vaziyette. Şöyle geniş açıdan size tekrar vermek isterim. Duvar kırılmıştı burada. E, kombi dolabını arka tarafa almak suretiyle. Girişte de e, mikrodalga fırın şuraya gizlenerek şöyle göstereyim size. Altına da elektrikli fırını koyarak gördüğünüz gibi e, camili özellikle bu Yenikent, Karaman, Korucuk buralarda sıkıntı olan o girişi değerlendirme işini burada yapmış bulunduk. Sizlere e, bir diğer vermek istediğim detaya gelelim. E, kendilerine bir de portmanto yaptık. Şöyle onu da göstereyim size. Normalde portmanto hizmetimiz yok ama biliyorsunuz mutfağını yaptıran müşterilerimizi tabii yarı yolda bırakmamak için çizgileriyle ön plana çıkan e, membran kapaklı bir portmanto yaptık. Tezgahımız alnıyla beraber monoblok e, Belenko'ydu değil mi efendim bu? Belenko olarak tercih edildi. Kare evyesi de şu şekilde gördüğünüz gibi e, kombiyi de şöyle aldık. Sizinle paylaşmak isterim. Böyle gördüğünüz gibi burayı oturma alanı gibi düşündüler. Şöyle açalım. Altta raflarımız gördüğünüz gibi kapaklarımız da gizli kulplarıyla öne çıkıyor. Bazen gizli kulp soruyorsunuz bana nedir ne değildir diye. Şöyle size göstereyim onu. Burada alüminyumdan, paslanmaz alüminyumdan bir bölmemiz var. E, dolayısıyla e, burada bir kulp detayı yok ama bu bölmeden dolayı gizli kulp oluyor. Böylece ürün eskimiyor. E, gördüğünüz gibi gofraj dediğimiz olası su sızıntılarına karşı alüminyum kaplama. Çöp kovamız kapağı entegre şekilde. Ev sahibimiz de burada. Efendim hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ee, nasıl, bizden memnun musunuz efendim? Süreç nasıl gitti?
Her şey çok güzeldi. Allah razı olsun. Herkese tavsiye ederim.
Allah razı olsun. Ben sizin şeyleri, e, multimekleri göstermeyi unuttum. Serpil Hanım şöyle gösterelim. Bakın gördüğünüz gibi burada e, tamamen mekaniktir bu ürünler. Opsiyon satmayı size e, ilk elden almanızı sağlarız. Dolayısıyla bu avantajı değerlendirdiler. Bizi tavsiye ediyor musunuz?
Herkese tavsiye ediyorum. Tekrar yaptıracak olsam yine Alper Bey diyorum.
Allah razı olsun.
Yine Alis Mutfak diyorum.
Allah razı olsun.
Vallahi bizi de bu teveccühlere layık eylesin Mevla.
Allah razı olsun.
Samimiyetle gayret gösteririz. Çok ikramlarınız için de ayrıca teşekkür ederiz. Doğalgaz borusu buradaydı. Bunu alnıyla beraber yapılan işlerde e, monoblok olsun diye kapama yaparak aşıyoruz olayı. Şu en üstte göstermek isterim, böyle atıl üçüncü turdan eşyaları genelde buraya koyuyorlar. Basaç sistemdir bunlar. Şöyle bastığınız zaman açılır. Doldurmak da ayrı bir iştir bunu yaptıranlar. Değil mi? Bir de doldurmaya uğraşıyor. Şurada da bir kahve köşesi talepleri oldu bizden. Ücreti mukabilinde onu da kendilerine yaptık. Üstte şöyle bir opsiyonel kalınlaştırma, şöyle ahşap detayı sıcaklığı istediler. Altlarda da böyle fincanlar vesaireler. Bu şekilde. Bugünlük bu kadar diyelim inşallah. Bizi takibe devam edin. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun.